İstanbul'daki evimize sonbahar temizliği yapıyor. Ne olur ne olmaz bir iki aya buraya gelirik diye evimizi yaz modundan çıkarıp kış moduna geçiriyor. üç aydır kalmadığımız ev beni temizleyin diye çırpınıyordu. İmdadına ben yetiştim. Hiç erinmedim, hiç üşenmedim. Tuttum süpürgenin ucundan, kaldırdım koltuğu, başladım süpürmeye. Her yerin önce bir tozunu aldım. Sonra dedim ki bu böyle olmaz. Bir tane kovaya suyu dolduruyum. Foşur foşur dip köşe her yeri sileyim. Bilim yanım tutuldu. Diz kapaklarım ağrıdı. Tam da bu anda annelerimizin halinden anladım. Hani babalarımız diyor ya annelere, akşama kadar ne iş görüyorsun yatıyorsun diye. Siz siz olun, sakın annelere, ev hanımlarına öyle laflar kullanmayın. İki göz odanın daha içinden çıkamadım. Hele hele de yaşam alanı olmayan şu balkonumuz var ya, tam benim iki saatimi aldı. Balkonumuzda anca böyle köpüklü su paklerdi. Toz bildiğin yapışmıştı. Bu temizlik var ya, aşk işi, hastalık işi. Bir yerden başladım mı vallahi bir daha bırakamıyorum. Aha şuraydı, aha buraydı derken gözümden görünmeyen yerleri bile sildim. Kovamızın son suyunu da şöyle balkonun giderinden göndermesem olmazdı. Şu çıkan kire bak ya. Şu bezi sıktıkça vallahi mutlu oluyor. Perdeleri yıkayacaktım, kokladım. Daha yumuşatıcı üstünden gitmemiş, gerek yok dedim. O meşhur kapıların arkasındaki halıları çıkardım. Hem salona, ikinci halımızı banyo yoluna, üçüncü halımızı mutfak yoluna, dördüncü halımızı mutfağa ve son olarak da banyomuza yine aldığım paspasları serdim. Oturunca altımızda toplanan, yatınca altımızda katlanan, kanepenin koltuğun üstünde bize bir türlü rahat vermeyen o meşhur pikeleri de serdim. Çünkü biz anadan böyle gördük. Evin son halde bu şekilde oldu. Bunun üstüne de bir yorgunluk kahvesi içmesem olmazdı. Bak hele.